Bu bilgi denen şey tam olarak nedir? Yenir mi, içilir mi? Bilgi dediğimiz şey öyle markette satılan bir ürün değil. Ama hayatımızın her yerinde. En basitinden etrafına şöyle bir bakınarak, bir şeyleri kurcalayarak, bir bilene danışarak ya da dur yahu şunu bir deneyeyim diyerek elde ettiğin, ha şimdi anladım dedirten kıymetli gerçekler ve verilerdir. Yani etrafta uçuşan bir sürü ne alaka dedirten şeyin ayıklanıp paklanıp işte bu işime yarar haline gelmiş şekli. Yapbozun parçaları gibi düşün. Tek başlarına bir şeye benzemezler ama bir araya gelince vay be dedirten bir resim çıkıverir. Filozoflar buna havalı bir isim takmışlar. Gerekçelendirilmiş doğru inanç. Yani hem doğru olacak hem de nereden sallıyorsun bunu dediklerinde sağlam bir cevabın olacak. Öyle içime doğdu ile olmaz. İyi de neden bilgi bizi bu kadar cezbediyor? Bilgiye neden mi bu kadar düşkünüz? Çünkü bilgi olmadan hayat şarjı %1 kalmış telefonla uzun yola çıkmak gibi olurdu. Tam bir macera ama pek de keyifli değil. Bir kere hayatta kalma modu açık. Bir düşün çevreni. Hangi mantarın zehirli olduğunu karşıdan karşıya geçerken hangi tarafa bakman gerektiğini bilmesen ne olurdu? Bilgi seni eyvah durumlarından koruyan bir nevi görünmez kalkan. Şöyle düşün. Problem çözme. Musluk mu bozuldu? İnternetten iki tıkla usta olmaya gerek yokmuş yahu diyebilirsin. Ya da en azından kimi arayacağını bilirsin. Karar verme. O tatlıyı yesem mi, yemesem miden tut. Acaba bu iş tam benlik miye kadar bilgi sana en doğru yolu fısıldayan o bilge ses. Kendini ve dünyayı geliştirme iksiri. Hem sen yeni bir şeyler öğrenip vay be neymişim dersin, hem de toplum olarak daha neler mümkün diye ilerleriz. Bilgi paslanmış çarkları yağlayan sihirli bir sprey gibi. Anlamadımdan anladıma bir anda geçmek. Dünyada olup bitenleri, insanların neden öyle davrandığını, hatta kendi içindeki o karmaşık duyguları anlamak için bile bilgi senin en iyi dostun. Her şeye bir tık anlam katar.
Söz uçar, bilgiyle yapılan sohbet kalır. İki lafın belini kırmak, derdini anlatmak, başkalarını anlamak. Hepsi için ortak bir dil. Yani bilgi lazım. Yoksa herkes kendi telinden çalar, ortaya bir kakafoni çıkar. Nasıl elde edebiliriz bu bilgiyi? Armut piş, ağzıma düş. Ne güzel atasözü değil mi? Ama öyle olmuyor genelde. Onu elde etmenin birbirinden eğlenceli ve bazen de meşakkatli yolları var. Beş duyuyla keşfetmek, gözlemek, etrafı taramak, kulaklarını dört açmak, burnunu her işe sokmak, mecazen elbette. Kısacası dünyaya bir dedektif merakıyla yaklaşmak. Beyin fırtınası. Eldeki bilgi kırıntılarını alıp, eğer bu böyleyse o zaman şu da şöyle olmalı diye düşünebilmek. Bazen de küçük parçalardan büyük resmi görmek. Okul yolları ve kitapların büyüsü. Okulda dirsek çürütmek, kitapların arasında kaybolmak, internette saatlerce araştırma yapmak. Bilgiye giden en bilindik ama en sağlam yollardan. Yaşayan bilir, deneyim ne kadar önemli değil mi? Ocağın sıcak olduğunu elini değdirince öğrenmek gibi. Bazen hayat en iyi dersleri bizzat yaşatarak verir. Aniden yanan ampul, sezgi. Nereden çıktı bu fikir dersin. Sanki biri kulağına fısıldamış gibi bir aydınlanma yaşarsın. Aman dikkat, her parlayan altın değildir. Hadi bir bilene soralım. Konunun uzmanlarından, tecrübeli kişilerden veya güvenilir kaynaklardan bilgi almak, kestirme yoldan hedefe ulaşmak gibidir. Laf lafı açar. Başkalarıyla sohbet ederken, tartışırken veya sadece dinlerken bile bir sürü yeni şey öğrenebiliriz. Bilgi paylaştıkça çoğalır derler ya, işte o hesap. Nerede gizli bu bilgi? O kıvrımlı beynimiz var ya, işte orası en kişisel bilgi depomuz. Kafamızın içindeki süper bilgisayar. Anılar, öğrenilenler, hepsi orada. Kitaplar ve yazılı materyaller, romanlar, ansiklopediler, dergiler. Her biri farklı bir bilgi evrenine açılan kapı. Dijital ortamlar, piksellerin ardındaki sonsuzluk. İnternet denen derya, veri tabanları, e-kitaplar. Bir tıkla dünyanın bilgisi parmaklarımızın ucunda. Tabi doğru yere tıklarsan. Bilgi fabrikaları, kurumlar, organizasyonlar. Elbette ki bunların en güzel örnekleri okullar, üniversiteler, araştırma merkezleri ve kütüphaneler. Buralar bilginin üretildiği, düzenlendiği ve yayıldığı yerler.
Nesilden nesile aktarılan miras, kültür ve geleneklerimiz. Hepimiz çok severiz değil mi? Masallar, türküler, atasözleri, hatta anneannelerimizin, babaannelerimizin o meşhur kek tarifi bile birer kültürel bilgi. Ve geldik evrenin sessiz öğretmenine, doğaya. Bir çiçeğin açışını izlemek, yıldızları seyretmek, bir kar tanesinin eşsizliğini fark etmek. Doğa da bize sürekli bir şeyler fısıldar. Ne zaman açığa çıkar bu bilgi tam olarak? Ne zaman işe yarar? Bilgi, modası asla geçmeyen, her daim revaçta, moda tabirle in olan bir şey. Geçmişten gelen dersler örneğin. Tarih kitapları aman ha aynı hataları bir daha yapmayın diye bağırır adeta. Geçmişe bakıp ders çıkarmak için bilgi şart. Anı yaşarken en iyi yardımcı. Şu an bu videoyu izlerken bile bilgi kullanıyoruz. Kahve yaparken, yolda yürürken, arkadaşımızla mesajlaşırken, her an, her saniye. Geleceğe yatırım örneği. Yarınki sınav için çalışmak, bir sonraki tatili planlamak, ileride hangi mesleği seçeceğine karar vermek. Hepsi geleceğe dair bilgi kırıntılarıyla şekillenir. Bilgi, geleceği öngörme kristal küresi gibidir. Tabii ki daha güvenilir. Ve son soru. Kim? Bu bilgiyle kimler haşır neşir olur, kimler faydalanır? Cevap o kadar basit ki, istisnasız herkes. Sen, ben, biz, siz, onlar. Öğrenci Ayşe de bilgi peşinde, emekli Ali amca da. Bebekler annelerinin kokusunu tanırken bilgi kullanır. En bilge profesör bile her gün yeni bir şey öğrenir. Öğrenmeli de. Hepimiz birer bilgi avcısı ve bilgi kullanıcısıyız. İçinde yaşadığımız toplum denen büyük yapboz. Her birimiz bilgi üreterek ve kullanarak bu yapbozun bir parçasını oluştururuz. Ortak değerlerimiz, kurallarımız, kültürümüz hep bu kolektif bilginin ürünüdür. Kurumlar denen dev makineler. Okullar, şirketler, devletler, toplumlar. Bu büyük yapılar bilginin düzenli bir şekilde üretilmesi, saklanması ve kullanılmasıyla ayakta durur. Alanının piri uzmanlar. O bu işin kitabını yazmış dediğimiz insanlar var ya, ha işte onlar belirli konularda derinlemesine bilgiye sahip olup o bilgiyi hem geliştirirler hem de bizimle paylaşırlar. Onlar bilginin süper kahramanları. İyi ki varlar. Bilmek, Sizi özgürleştirir. Hoşça kalın.